Çok güzel olabilirsiniz, çok yakışıklı olabilirsiniz, çok güzel giyinebilirsiniz. Ancak bunun etkisi beş dakika.
Evet, doğru.
Beş dakikadan sonra ne olacak?
Doğru.
Hayatınız boyunca bulunduğunuz her ortamda size itibar sağlayacak olan ya da sizi değersiz kılacak olan tek özelliğiniz konuşmanızdır.
Evet. Evet.
Sözünü bilen kişinin yüzüne ak ede bir söz.
Evet.
Sözü pişirip diyenin işini sağ ede bir söz. Kişi bile söz demini, demeye sözün kemini. Bu cihan cehennemini sekiz uçmak ede bir söz. Söz ola kese savaşı, söz ola kestire başı, söz ola ağulu aşı, bal ile yağ ede bir söz. Varsa yoksa bir söz, sözdür. İnsanı insan eden sözdür. Mutluluk veren sözdür. Ayakta durmamızı sağlayan sözdür. Ve o kadar ki tasavvuf erbabı der ki hiçbir şey yokken önce söz oldu. Allah kün dedi. Bakın orada bir kelime var.
Evet.
Kün dedi, ondan sonra biz var olduk. Yarat. Önce söz zuhur etti, ondan sonra halkiyet oldu. Söz bu kadar önemlidir.